Kolaydır geceleri yazmak. Hüzün kaplatır karanlıklar. Tüm duygular içinde ses olmuştur. İyi de bir yalnızlık çöker. Bir de yağmur yağarsa eğer, gürültüyü yutar damlacıklar. Alırsın eline bir kalem, yazarsın da yazarsın. Bir aya, bir yıldıza, bir sana. Dökersin ne kadar kelime varsa. Kolaydır dedim ya gece işte. Yazdırır sana duygularını. Gel de bana gündüzleri sor. Titreye titreye tutarsın kalem. Kulağında bir sürü gürültü, korna, motor sesi. Sokakta kavga kahkaha. Nasıl dökeyim ki duygularımı kağıda? Öyle çok ki koşuşturmaca. Dağıtır duyguları, aklı, hissi. Karma karışık güneşin aşka verdiği hissi. Yine de gündüzleri yazarım sana olan tarifsiz hissimi. Zor olanı severim, tıpkı senin gibi.